Şekli ve hareketlerinden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bundan önce dünyanın günlük hareketlerinden bahsetmiştik. Bir de eksen hareketinden, kendi etrafındaki hareketinden ve şeklinden, şemalinden bahsetmiştik. Hani geoid şekli nedir, küresel şekli nedir? Bir de tabii dünyanın yaptığı yıllık hareket var. Ama yıllık hareketi ve yörünge şekillerini biz ayrı ayrı inceliyoruz. Çünkü yıllık harekette bir yıl içerisinde getirdiği sonuçlar var. Ama aynı zamanda bir de yörüngenin izlediği yollar var arkadaşlar. Şimdi mesela diyelim ki biz neden yörüngeyi farklı bir şekilde inceliyoruz? Mesela dünyanın güneş etrafında izlediği yol bu şekilde değil. Yani yüz yuvarlak bir şekle sahip değil. Dünya güneş etrafında bazen yaklaşıyor, bazen de uzaklaşıyor. Dolayısıyla biz bunu farklı bir şekilde incelemek durumunda kalıyoruz ve diyoruz ki biz buna yörüngenin elipsoidliği. Yani yörüngenin yamuk olmasından bahsediyoruz biraz daha, yüz yuvarlak değil. Şimdi bunu sakın geoidle karıştırmayın. Geoid neydi? Dünyanın kutuplardan basık, ekvatordan şişkin kendi şekliydi. Bu geoiddi. Ama yörüngenin, elipsoid kelimesini biz yörüngede kullanıyoruz. Yani izlediği yolun yüz yuvarlak olmaması, biraz yaklaşıp biraz uzaklaşması. Tabii bu yüz yuvarlak olsa dahi, bazen yaklaşıp bazen uzaklaşsa dahi yine yıllık hareket olacak. Yani yine yıl içerisinde güneş ışınları düşme açısı değişecek, sıcaklık değişecek, gölge boyu değişecek, mevsimler değişecek, mevsimler oluşacak. Ama bir de bazı başlıklar var. Örneğin mesela buna şu şekilde değinebiliriz. Şimdi dünya güneşe bazen yaklaşıyor, bazen uzaklaşıyor. Dünyaya en yakın olduğumuz tarih arkadaşlar bizim 3 Ocak tarihi. Bakın burada görüyor musunuz? 147 milyon kilometre uzaklıkta. Aynı zamanda 4 Temmuz'da da tam tersi, gün öte diyoruz biz buna. 152 milyon kilometre uzaklıkta. Yani biz aslında Temmuz ayında güneşe daha uzak bir konumdayız. Ocak ayında güneşe daha bir yakın konumdayız. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Hocam ne alaka, biz Ocak ayında daha yakınsak ama niye daha soğuk mevsim yaşıyoruz? Bu dünyanın güneşe yaklaşıp uzaklaşması güneş ışınlarının dünyaya düşme açısını çok fazla etkilemiyor arkadaşlar. Bu bir. İkincisi, biz dünyaya, güneşe yaklaşsak dahi, bakın buradaki resme çok iyi bakmanızı istiyorum. Arkamız dönük, görüyor musun? Mesela Türkiye nerede? Türkiye şuralarda bir yerlerde. Biz eğik bir yapıdayız. Bizim güneşe arkamız dönük. Yani güney yarım küre bu zamanda ne yaşıyor? Yaz yaşıyor. Biz dünya güneşten uzaklaşsa dahi, bakın şu an daha uzaktayız. Ama bu sefer benim güneşe yönüm dönük ve bu sefer kuzey yarım küredeki bir yer yaz yaşıyor. Yani ben evet Ocak ayında çok yaklaşıyorum güneşe ama yani diğer aralığa göre daha fazla yaklaşıyorum ama arkam dönük olduğu için ben yine kış mevsimini yaşıyorum. Peki Ne gibi durumlar söz konusu olabiliyor bunda? Şimdi güneşin bir çekim kuvveti var değil mi? Çok güçlü bir çekim kuvveti var. Hatta biz bu çekim kuvvetinden dolayı zaten güneş etrafında yörüngelere dizilmişiz. Hareket ediyoruz bütün gezegenler olarak. Güneşe o zaman ben biraz daha olsun yaklaşırsam çekim kuvveti beni biraz daha arttırıp savurtturur. O yüzden mesela aylar nasıl gidiyor? 30-31, 30-31 şeklinde gidiyor değil mi? Ama bu ben güneşe daha yakın olduğumdan dolayı güneş beni savuruyor. Ben mesela Ocak ayı 31 çekiyor diyelim. Şubat ayını tamamlayamadan, yani daha biliyorsunuz Şubat 28 gün sürüyor. 29 gün 4 yılda bir sürüyor. Ben daha Şubat ayını tamamlayamadan Mart ayına geçiyorum. Yani o kadar hızlı hareket ediyorum ki yörüngedeki hızım artıyor. <coughs> Yani ben şimdi bu resimde gördüğünüz yerlerde böyle fıt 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 ilerlerken hep aynı hızda ilerlemiyorum. Evet, sabit bir yörünge hızım var. 108.000 kilometre hızla gidiyorum. Ortalama bu. <coughs> Ama yaklaştığım zaman 3 Ocak tarihinde benim hızım biraz daha artıyor. Çünkü beni savurtturuyor. Bu arayı o yüzden ben arkadaşlar biraz daha hızlı geçiyorum. Hızlı geçtiğim için benim Şubat ayım 28 gün sürüyor. Yani 28 gün çekiyor. Daha sonra devam ediyorum. Mart, işte Haziran, Temmuz'a kadar geliyorum. Bu sefer de güneşten bir miktar daha uzaklaştığım için biraz hızım yavaşlıyor. Dikkat edin, genelde aylar yine söylüyorum 30-31 giderken Şubat kısa sürüyor. Sebebi yakın olduğum için ve beni savurttuğu için. Bir de Temmuz ve Ağustos ayları peş peşe 31 çeker. Yani 31 gün sürer 2 ayda. Normalde 30-31 gitmesi lazım ama o aylar 31 gün 31 gün sürer. Çünkü bu aylarda ben yavaşlamaya başladığım için bu sefer yörüngedeki hızım da yavaşlıyor ve ağırdan almaya başlıyorum. Ve yaklaşmam gereken ekinoksuma, yani 21 Eylül'de yaklaşmam gereken ekinoksuma ben yetişemiyorum. Hani yavaşladım ya. Bu sefer 2 gün sapmalı yetişiyorum. Bu sefer ben buna 23 Eylül'de yetişmiş oluyorum. Çünkü neden? Benim buradaki hızım ne oldu? Yavaşladı. Eğer stabil bir hızla gitseydim, eğer dünyanın etrafı yüz yuvarlak olsaydı, elipsoid olmasaydı, yani bir taraf 152 milyon kilometre, 147 milyon kilometre değildi, diyelim ki ikisi de 150 milyon kilometre olsaydı, benim bütün özel tarihlerim eşit olacaktı. 21 Mart, 21 işte şuralar aralarda işte 21 Aralık, 21 Haziran, 21 Eylül olacak. Dördü de aynı olacaktı. Ama şu anda 4 özel tarihimden evet 21 Haziran, evet 21 Aralık, evet 21 Mart ama 23 Eylül. Neden? Çünkü bu tarihte benim yörüngedeki hızım yavaşlıyor. Yavaşladığı için ne yapıyorum? Ben Eylül ekinoksuma yetişemiyorum. 2 gün geç yetişiyorum. O zaman şu şekilde toparlayalım bir dahaki sayfaya geçmeden. Ne dedik? Benim yörüngem elipsoid dedik. Yörüngem elipsoid olduğundan dolayı hızım İzlediğim yol aynı değil. Bazen yaklaşıyorum. Özellikle 3 Ocak tarihinin en yakın olduğum tarih. Bu zamanlarda hızım arttığı için Şubat 28 gün sürüyor. Bazen uzaklaşıyorum, yavaşlıyorum. Yavaşladığım için Temmuz Ağustos ayı 31 gün sürüyor. 21 Eylül'de yetişmem gereken ekinoksuma yetişemiyorum. 23 Eylül'de yetişiyorum. Peki ben bu arada hangi mevsim yaşıyorum arkadaşlar? Eylül'e gidene kadar ben Temmuz, Ağustos geçmiyor muyum? Ben bu zamanlarda Türkiye olarak ve Kuzey Yarımküre olarak yaz yaşamıyor muyum? O zaman ne diyeceğiz? Kuzey Yarımküre'de hangi gün daha uzundur? Yaz mevsimi daha uzundur arkadaşlar. Gün diyorum pardon. Yaz mevsimi daha uzundur. Artı 2 gün daha fazla uzun. Aynı şey tam tersi Güney Yarımküre için. Güney Yarımküre'de de artı 2 gün daha kış mevsimi uzun arkadaşlar. Bu olaya göre. Bunu söyleyebiliriz. Başka bununla ilgili söyleyebileceğim, yörüngedeki hızım değişiyor. Bunu üzerine değindik. Evet, şimdi bu maddeler üzerinden biraz devam edelim. Tekrardan. Dünyanın güneşe olan uzaklığı yıl içerisinde değişir. Evet, bundan değindik. 4 Temmuz'da dünya güneşe en yakın, 3 Ocak'ta dünya güneşi en uzak konumda. Ben neden kış yaşıyorum? Eksen eğikliğinden dolayı. Benim çünkü sırtım dönük. Tamam. Dünya güneşe yaklaştığında güneşin dünyaya uyguladığı çekim kuvveti artar, hızım artar. Hızım arttığı için ne yapıyordum ben? Şubat ayım 28 gün sürüyordu. Bunu buraya yazmamış galiba. Kalsın. Dolayısıyla diyor 23 Eylül'de 21 Mart'a kadar geçen süre dünya yörüngesi daha hızlı. 21 Mart'tan 23 Eylül'e kadar geçen süre daha yavaş geçer. Yani ben Kuzey Yarımküre'de olduğum için 2 gün daha yaz mevsimini fazla yaşıyorum. Yörüngenin elipsoid olmasından dolayı. Eğer yörüngem yüz yuvarlak olsaydı ne olacaktı? Mevsimler eşit olacaktı. Mevsimleri oluşturan şey yörüngenin elipsoid olması değildir. Yörünge yüz yuvarlak olsaydı dahi mevsimler gene olacaktı. Ama eşit olacaktı. Yörünge yamuk olduğu için mevsimler eşit değil. Mevsim sürelerinin farklı olmasını diyor. Sebebiyet veriyor diyor. Evet. Aman dikkat. Bu önemli. Yörüngenin elips olması güneş ışınlarının düşme açısı üzerinde etkili değildir arkadaşlar. Yani ben yaklaşınca çok sıcak, uzaklaşınca çok soğuk oluyorum gibi bir şey olmuyor. Böyle bir etkisi yok. Dolayısıyla sıcaklık üzerine bir etkisi yoktur. Mevsimlerin oluşmasında da yörüngenin elips olmasının bir etkisi yoktur. Mevsimi oluşturan neydi? Mevsimi oluşturan dünyanın yıllık hareketiydi. Bu sadece bizim mevsimimizin ne yapıyor? Süresini değiştiriyor. Dünyanın yörüngesinin elips şeklinde olmasının getirdiği sonuçlar diyor bize. Nedir diyor? Pardon. Rengi belirleyelim. Kış mevsiminin güney yarımkürede daha uzun sürmesi. Kış mevsimi güney yarımkürede 2 gün daha fazlaydı. Neden? Çünkü yörüngenin elipsoid olması.
Yazalım şuraya. Yörüngenin elipsoid olması. Yerçekimi kuvvetinin kutuplara doğru artması. Yerçekimi kutuplara doğru neden artıyor? 3 madde hatırlıyor musunuz? Yerçekimi, çevre uzunluğu, çap. Bunların hepsi neyle alakalıydı? Geoid şekliydi. Geoid şekliyle alakalıydı. Sürekli rüzgarların yönlerinde sapmalar olması. Sapmaları oluşturan şey dünyanın dönmesi ve hareketi değil miydi? O zaman ne diyeceğiz? Dünyanın günlük hareketi, küresel hareketi, eksen hareketi diyebiliriz. Dünya ile güneş arasındaki mesafenin değişmesi yörüngenin direkt elipsoid olması değil miydi? Hatırlıyorsanız yörüngemiz bizim yüz yuvarlak değildi. Yörüngemiz böyle biraz yamuktu. Şu da güneş olsun. O zaman direkt dünya ile güneş arasındaki mesafe ne oluyordu? Değişiyordu arkadaşlar ve benim doğru cevabım Ceyhan şıkkı olacak. Evet, eksen eğikliğinden bahsedelim. Şimdi dördüncü başlığımızı da bitirdik arkadaşlar. Yıllık hareket eksen eğikliğine geçiyoruz. Eksen eğikliği nedir? Eksen eğikliği şudur arkadaşlar. Bakın resimde görüyorsunuz. Bizim mesela şu yüz yuvarlak ortasındaki çizgiler olmasa ben bunu ortadan ikiye bölmek istesem şu şekilde bölerim değil mi? Şu şekilde ortadan ikiye bölerim. Bakın normal bakmak istersem bu taraf yarısı bu taraf yarısı olarak adlandırılıyor. Ama dünya şu benim çizdiğim kırmızı şekle sahip değil. Dünyayı sanki bu kırmızı noktalardan tutmuşuz, birazcık yamultmuşuz, aşağıya doğru sağa doğru çekmişiz. İşte bu çektiğimiz açı, yani şu arada kalan açı 23 derece 27 dakika. Yani dünya böyle dümdüz değil de hafif biraz şöyle yamuk arkadaşlar. Bu yamukluğun sebebi de, yani yamukluğun eğikliğinin derecesi ise hani dimdik açı 90 derecedir ya, ona istinaden yamukluğun derecesi ise 23 derece 27 dakika olarak adlandırılıyor. Bu da bizim eksen eğikliğimiz. Yani dünya dümdüz değil de hafif yamuk bir şekilde dönüyor. Burada mesela resimde görüyorsunuz arkadaşlar. Hatta tanım olarak biz buna şey diyoruz. Yer ekseni yörünge düzlemine, yani ekliptik düzleme açısı olarak adlandırıyoruz. Tanımsal olarak da bu şekilde. Resimde görüyorsunuz mesela bakın güneşe bazen arkasını dönmüş. Bak mesela bu resimde burası güney yarımküre yaz mevsimini yaşıyor. Ben ne yaşıyorum? Kış yaşıyorum kuzey yarımküre olarak. Diğer resme bakıyorum. Bu sefer yüzümü dönmüş. O zaman da burası yaz yaşar, burası kış yaşar. Yani güneşi görme durumuna göre değişiyor. Tabii eksen eğikliğinin getirdiği 4 tane özel tarih var. Dünya güneşin etrafında hareket ederken bu eksen eğikliğinin olduğu noktaya kadar gelebiliyor güneş ışını 90 derece dik açıyla. Geldiği son nokta bu. Daha öteye geçemiyor, izin vermiyor. Açı 50 derece olsaydı 50 dereceye kadar gelebilecekti. Çünkü daha yamuk güneşi görebilecekti. 10 derece olsaydı 10 dereceye kadar gelebilecekti. Ama 23 derece olduğu için 23 dereceye kadar dik açıyla gelebiliyor. Sonra gelemiyor. Tabii bu da bizim özel tarihlerimizi belirliyor. 4 tane özel tarihimiz var. 21 Mart, 21 Haziran, 23 Eylül ve 21 Aralık gibi.
Bazen güneşe bizim yönümüz dönük oluyor. Biz yaz aylarını yaşıyoruz. 21 Haziran. Bazen arkamız dönük oluyor. 21 Aralık kış mevsimini yaşıyoruz. Burada bize özel tarihlerden bunlardan bahsediyor gençler. Mesela diyor ki şunu hiçbir zaman unutmayın. Biz güney yarımküreyle her zaman ters mevsimleri yaşıyoruz. Yani ben ilkbahar yaşıyorsam ekvatorun güneyindekiler sonbahar yaşıyor. Ben sonbahar yaşıyorsam onlar ilkbahar yaşıyor. Ben yaz yaşıyorsam onlar kış yaşıyorsa kış yaşıyor. Ben kış yaşıyorsam onlar da yaz mevsimini yaşıyor diyebiliriz. Orada tabii biraz harita bilgisini bilmek gerekiyor. Güney yarımküredeki ülkeleri falan bilmek gerekiyor. Bunlar önemli. Türkiye'de kış mevsimi yaşanırken hangisinde diyor yaz mevsimi yaşanır? Bir kere ben neredeyim? Türkiye olarak ben kuzey yarımküredeyim. Ben ne diyor? Bir dakika. Türkiye'de kış mevsimi. Türkiye'de kış mevsimi yaşanırken yaz mevsimini. Şimdi Türkiye kış mevsimi yaşarken Moskova bir kere Rusya yukarıda. O da benimle birlikte kış mevsimini yaşar. Avustralya, Canberra, Avustralya'nın başkenti. Nerede Avustralya? Buralarda bir yerlerde arkadaşlar. O yaz yaşar. Alıyorum bunu. Ukrayna, Kiev, Kuzey Yarımküre'de benimle birlikte kış yaşar. Floransa, İtalya, Kuzey Yarımküre'de bana yakın kış yaşar. Ve İskenderiye, Mısır biraz aşağıda gibi gözükse de ekvatorun kuzeyindedir arkadaşlar. Kuzey Afrika'da çünkü. Bu da yine kış mevsimini yaşar. Yani bir tek burada Güney Yarımküre'de olan nokta Avustralya, Canberra. O zaman doğru cevap benim sadece ne olacak? 2 numaralı nokta olacak. Dünyanın şekli hareketleri ve yörünge düzleminin şekli dikkate alındığında 4 Temmuz tarihinde aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir? Direkt net olarak söylüyorum. 4 Temmuz'da ne oluyordu arkadaşlar? Bizim dünyanın güneşe olan uzaklığı artıyordu ve en uzak noktada olduğumuz noktaydı. O zaman o cevabı bulalım hızlıca. Bakalım hangi şıkkımızda var? Dünyanın güneşe en uzak konumda olduğu nokta 4 Temmuz tarihi. 3 Ocağı sorsaydı en yakın konumda olduğumuz nokta diyebilirdim. Aşağıdaki verilen tarihlerden hangisi güney yarımkürenin aldığı güneş enerjisi daha fazladır? Şimdi öncelikle şöyle düşünelim. Bizim en fazla güneş enerjisi aldığımız zaman yaz mevsimi değil mi? Yaz mevsiminde burada özel tarihlerden hangisi var? Haziran. Bizim en yüksek güneş enerjisi aldığımız Haziran. O zaman onların güney yarımkürenin en yüksek enerji ve sıcaklığı alması için bizim tam tersimiz olması gerekmiyor mu? Yani ben üşürken 21 Aralık tarihinde o ne yaşayacak? Güney yarımküre yaz yaşayacak. Hatta en uzun gündüzünü yaşayacak. O zaman da 21 Aralık tarihinde En fazla güneş ışığı aldığı gün olarak adlandırabiliriz. Yani hep böyle ters düşünmemiz gerekiyor. Şimdi hem kuzeyde ve hem güneyde olmak üzere iki tane enlem üzerine bize herhangi bir nokta ve ülke vermiş. Hangisi kesinlikle farklıdır diyor. Arkadaşlar kesinlikle farklı olan şu. Biri kuzey yarımküredeyse ve biri güney yarımküredeyse kesinlikle ve kesinlikle yaşanan mevsim farklıdır. Şimdi diğerlerine bir bakalım. Dünyanın dönüş hızı. Tamam, biri kuzeyde biri güneyde ama ekvatordan eşit uzaklıkta uzaklaşmışlar. İkisi de 30 enlemleri üzerinde. Bunların dönüş hızları bir kere aynıdır. Başlangıç meridyeni olan uzaklık. Şimdi aynı da olabilir, olmayabilir. Yani bir kesinlik söz konusu değil. Yani bu aynı boylamda da olabilir, olmayabilir ama kesinlikle öyledir diyemem. Denize göre konum. Bilmiyorum ki. Yani denizin kenarında bir ülke mi? Dünyanın hangi tarafı? Bilmiyorum. Yani bu da bir kesinlik değil. Yerçekimi kuvveti. Bu kesinlikle aynıdır. Ama ikisinde de aynıdır. Yani farklı değildir. Kuzeyde, güneyde aynıdır. Kesinlikle farklı olmasını istiyorsam ne olacak? Aynı anda yaşanan mevsim birbirinden farklı olacak. Eksen eğikliğinin etkisi, tabii özel tarihlerimiz var demiştik. Bu özel tarihlerdeki şu grafikten bahsedelim. Sonra dersimizi bitirelim arkadaşlar. Şimdi bu dört tane <coughs> özel tarihte bizim sınırlarımız sürekli git gel yapabiliyor. Örneğin <coughs> evet, boğazım gıcık yaparsa. Şimdi arkadaşlar 21 Mart ve 23 Eylül tarihinde, yani bahar aylarında güneş ışınları ekvator dik açıyla düşer. Bakın görüyoruz. Mart'tan sonra biz ne yaşıyoruz? Yaz yaşıyoruz. O zaman güneşin kime gelmesi gerekiyor? Bize gelmesi gerekiyor. Tek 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 yengeç dönencesine doğru 23, 27, 23, 27, bak adı üzerinde. Ne bu? Dönence. Bana diyor ki dön geri, daha gidemezsin, izin vermiyorum. Dönencenin dışına güneş ışınları 90 derece dik açıyla çıkamaz, izin vermiyor. Mart'tan sonra bana yaklaşıyor Haziran'a kadar. Nisan, Mayıs, Haziran'da yengeçe geliyor. Ama yengeç diyor ki geri dön, dönemezsin. Bir daha sana izin vermiyorum diyor. Tekrar geri dönüyor. Tekrar gece ve gündüz eşitlemeye başlıyor. Temmuz, Ağustos, Eylül'e geliyor. Tekrar bütün dünyada gece ve gündüz eşit. Yine ekvator dik açıyla düşüyor. Bu sefer benden uzaklaşıyor güneş. Güney yarımküreye gitmeye başlıyor. Ekim, Kasım, Aralık, Oğlak dönencesine gidiyor. Onlar en uzun gündüzü yaşıyor. Biz en uzun geceyi yaşıyoruz ve kış yaşıyoruz. Buradan dönence diyor, tekrar geri dönüyor ve bu şekilde turunu tamamlıyor. Bunu yaparken dönenceler ekvatora ve dönenceler arasına yılda iki kez güneş ışınları dik açıyla düşüyor. Dönencelere yılda bir kez dik açıyla düşüyor. Dönenceler dışına Hiç. Yani Türkiye nerede? Şurada bir yer değil mi? O zaman Türkiye güneş ışınları hiçbir zaman dik açıyla gelmez. Hiçbir zaman 90 derece dik açıyla gelmez. Çünkü dönenceleri dışında hiçbir zaman güneş ışınları çıkmıyor arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Bir dahaki dersinde kaldığımız yerden devam ederiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.